Zombi Royale ne ya? Karakterler yere düştüğün hastalanır. Hastalanan bir oyuncu öldüğünde karakteri zombiye dönüşür ve oyuncu maça bir kez daha katılabilir. Ne? Normal Battle Royale oynuyoruz, bir de ölünce zombi oluyoruz. Ne güzel. Siz bana güvenin.
Hatta
Ben size şimdi film çekeceğim. Hile yapacağız arkadaşlar. Bir tane bodrum katına geleceğiz.
güzel.
Tüm oyunu oraya daraltacağım. Makinalıları çekip giren zombiyi öldüreceğiz. Bir kere herkese makinalı DP. Herkese 3 set vereceğim. Herkese dragon veriyorum. Bak bir sürü benzin var burada.
Şöyle yola...
Benzinleri dizin yola. Yakarız geleni. Tepemizdekileri öldürmek için kırmızı alan atsam ne oluyor mesela bakın.
Ha.
<laughs> Bal gibi yok ediyor.
Bu ne?
Burayı kaybedersek takım ayıp bu arada bile. Tam film şu an film çekiyoruz.
Çok iyi, çok iyi.
Aa bomba takım.
Adam geldi.
Lan gelme buraya. Bas bas bas.
Öldü öldü öldü. Aynen.
Kırmızı alan atalım. Zombi olarak geri gelin.
Evet, evet, daha iyi.
Aynen aynen. Kalkmadan var mı? Hadi lan.
İçeri rush atacaklar. Mecburi rush. Onlar dostumuz, o yüzden kırmızı alan attım. Berkay görüyorlar seni.
Ha düştü.
Berkay görüyorlar. Berkay zombi geliyor.
Yapıyor.
Berkay Berkay adam geldi Berkay.
Bunlara uğraşma.
Allah bize geldi gene takım.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Berkay yanıyor Berkay yanıyor. Allah.
Ya at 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 at. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Geliyor.
Allah.
Tara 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 tara. Ama tepedeler, gelmeyenler var. Tepedeler, tepedeler. Abi tepedeler ya. Ya kaybedersek ayıp bu arada tak.
5 insan nasıl var hala ya?
Abi nasıl kaybettik şu an?
Ya ölünce biz de zombiye dönüştük. Ne oldu şimdi?
Abi ne bu, kıyamete çıkmış gibi <laughs> olduk ya.
Suat?
Kimse yok abi.
Abi kıyamet sonrası biz değil mi?
<laughs> Allah Allah, ne oldu hani kazanamadık da. Hileyle kaybettik bir de oyunu ya.
Ya aldık vallahi gariban ağını.
Macın arabaya temiz kask koydum ihtiyacı olan olursa.
Buraya bir arabayla giderken ağzı burnu çarpsın böyle dınk diye dursun böyle şok olsun.
Okay.
Arabaları al.
Beni alsana, beni arabaya alsana. Gel gel beni alsana arabaya.
Aldım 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 aldım.
Şu kayaya oynamıyor muyuz ya? Bu kaya güzel gibi.
Burada durabiliriz.
Ya oğlum bu ne ya?
Nasıl şaka? Gel gel. Gel de şu tuzağı tattırayım sana. Gel yukarı. Mehmet abi sen gelme. Tuzak var abi, yukarı çıkma, tuzak var. Mehmet abi yukarı çıkma, tuzak var, sen çıkma. Lan kurt bura gelsene buraya. Gelsene.
Sen niye evini lootlamadın?
Evimi lootladım ya. Evimi lootladım kardeşim ya.
Nasıl yemek var? Yakışmadı ha.
Sen avcı mısın? Burada mermi var.
Onu alma. Seni vurup onu alayım mı?
Beni vurup onu almak. Ha sen avcı mısın? Lan ne oldu lan? Abi bir de gerçekten kurdu vurdu ya. Ben yiyeceği de gerçekten de görmedim bu arada, biliyor musunuz mu?
Mermi buldum, boşa gitmesin diye vurdum seni.
<laughs> Abi nasıl mantık ya? <laughs> Boşa adam boşa gitmesin diye beni kurşuna diziyor ya.
Bir de evinden loot almadı, şüphelendim.
Ben kaçar.
Arkamdan geliyor.
<laughs> Lan kurdun dibine ışınlan. Ah, ya bu oyun beni niye sürekli kurdun dibine ışınlıyor ya? <laughs> İki tane kurt oldu.
Harcama harcama boşuna.
Ya! Lan buradan gel! <laughs> Beni öldürmezsen iki kişiyi ifşa alırım sana. Aa, o ne? Hadi görüşürüz. <laughs> Aa! <laughs> Ya bu nasıl şanssızlık ya? CTRL'e giderseniz ayak sesi vermiyorsunuz.
Lan şurada bir tane birisi var. Suat sana geliyor, Suat sana geliyor, sana geliyor.
Sen görebiliyor musun?
Aynen. Gerçi ben ölüyüm. Ölüler konuşmasam acaba?
Suat öldü.
Ya benimki nasıl kamufle oluyor? Metallerin içinde kaktüse dönüşmek ne abi? Bardağa falan dönüş ya. Osman görüşürüz, buraya geliyor.
Buraya mı geliyor?
Oraya geliyor, ben teleporta kaçtım. 50'de.
Kaç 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 kaç.
Yolun ortasına sandalye oldum. Yolun ortasına sandalye oldum.
Lan yine öldüm.
İlmi uzak.
Hilmi dayan Hilmi. Hilmi dayan.
Ölüler sandalyeye falan dönüş filminin kafasına çarpınca sersemletebiliyor.
Yok artık.
Nasıl dönüşüyoruz lan sandalyeye?
E'ye basıyor. Hilmi geliyor mu? Şey. Çarptı.
Berkay beni görüyor musun? Sandalyeyim ben. <laughs>
Bana niye vurdun?
Berkay yanlışlıkla oldu kardeş. Ben senin koruyucun olarak geziyorum bak.
Çabuk çabuk.
Saldırdığı zaman şey yapacağım.
Takım biz Hilmi'yi sersemletiyoruz.
Ben de kürek yok ki. Ya yeter be adam.
Eksik.
Berkay sana doğru geliyor Hilmi.
Suat'ı dojlamaya çalışıyorum ben bir yandan.
Berkay bana güven.
Sen sersemlet.
Alba.
Hilmi ezik
Abi ben şu dip drop alacağım çok yakın ya.
Tutmaç satıyor takım.
Hayır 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 hayır. İnşallah satmıyorum.
Osman oradan buraya vakit kaybetmemek için hani hızlıca gel buraya diye onu vurdum.
Bayağı vakit kaybetmez, bunda güzel oldu bu.
Tehlike anında bunu kullanmaktan çekinmeyin.
Takımı bir Discord'da çekelim. Tevfik! Tevfik!
Selamünaleyküm, aleykümselam.
Hey! O zaman Tete! <laughs> Gelişe bak.
Selamünaleyküm.
Of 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 of. O zaman son oyuncumuz yeni Nick'i ile Sayderon. <laughs> Of of of. Gel buraya. Allah. <laughs> Lan.
Bir aylık bu.
<laughs> Aa, bir şey oluyor bana Tevfik. Vur. Hayır. Hayır. Aa, <laughs> cana bak ya.
Sıfır canlı.
Allah'ım ya. Şurada duracağım.
Burası.
Ne? <laughs> Allah'ım ya, ölüşe bak ya.
Arkada araba aldılar.
O silah
4 kişi.
Tutmaç, ben durduruyorum bunları.
Çat.
Durduruyorum tutmaç. Tutmaç fake attılar.
Ya.
Zombiye dönüşüyor.
Lan zombi nasıl zıplıyorsun lan sen öyle? Zombi?
Uzaktan ölünce. Zombi.
Abi Suat ölüyor. Allah'ım.
Bekle geliyor. Zombi gel buraya. Gel lan buraya. Ne oldu? Ne oldu lan? Müsait yere bırak şunu bir döveyim.
Ezeceğim ben, ezeceğim.
Gir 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 gir.
Ezeceğim onu, eziyorum onu.
Lan sen ne yapıyorsun lan?
Suat neredesin Suat? Suat bildi.
Geldim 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 geldim.
Aa, benzinlikte insan var, benzinlikte insan var.
Abi elim havada kaldı. Kaç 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 kaç.
Benzinlikte insan var, benzinlikte insan var.
Abi adamı sırtımda taş. <laughs> Sırtımda taş. Abi sırtımda. <laughs> Bak şimdi onu nasıl yemleyeceğim şuradan. Tepeden kafasını göstereceğim onu. Taşın arkası.
Hala onda bir insan var.
Bak bunu camdan göstereyim de öldürsünler bunu. Bak şimdi, bak şimdi.
Suat ya.
Lan oğlum bunun ölüsüne gitmiyor üstümden, ölüsü de üstümden. Kaç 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 geliyor kaç. Kaç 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 geliyor kaç. Kaç kaç kaç.
<laughs> Ya kaç.
Lan bana bak bana. Osman bana bak vampir.
Berkay. Berkay burada burada. Neredesin sen?
Baktım.
Cooldown'u varmış, onu bekleme şeyi varmış.
Bir kişi daha lazım değil.
Bak şimdi bak ne yapacağım şimdi, hazır mısın? Bak şimdi bak. Tutmaç.
Suat?
Ne yapıyorsun?
Neredesin?
<laughs>
O ne lan?
Ne oldu?
O ne lan?
Kaç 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 kaç.
Alo.
Suat! Ya o ne lan, ışınlıyor, bir şeyler yapıyor.
Satış.
Suat sürekli. Ya Suat ya, öyle olmuyor. Şimdi yaptı.
Önüme gel. Önüme gel. Öldü. Beni takip edin takım. Tamam, bir motivasyon artsın diye dedim.
Ne bu şimdi?
Sana güveneyim mi? Ben avcıyım.
Tüfeğini göster. Tüfeğini göster.
Nasıl göstereceğim? Ben ilk kez avcı oldum bu arada.
T. T ya da R olması lazım. Tamam, sende iksir yokmuş, onu test ettim.
Olmuyor.
Sağ klik.
Ya.
<laughs> Evet, İlmi bayağı iyi oynadı. <laughs> Bakıyor yine göz göze.
Oha, 3 karakterine vurdu bir de.
Abi bu nasıl bir şey ya?
İlmi sana...
Önümdeki minik şeye takıldı ya.
İlmi yani kimsenin sana yapamadığını kendine yaptım. Aha. Müttefikim. Bak dikkat et, benzinin ve süren az. Müttefikim. Çok iyi, çok iyi.
Kendine bu kadar demeç vuran bir insan görmedim ben ya.
Evet.
Osman bu karşıya zıplar mı?
Zıplıyor. İyi zıplayabiliyorsan aynen zıplıyor. Ama bir şey değil mi? Biz Erhan abiyi denedik. Olmadı ama en azından niyetimiz
Suat sesi açtın, Suat sesi açtın.
Evet abi. Hemen kapatıyorum.
Bomba atacağım.
İkisi de orada, ikisi de orada Osman, ikisi de orada.
Mahvoldu onlar.
Can basacağım. Can basacağım.
Düştü bir.
Helalsin. Diğeri arabanın orada Osman, sakin oyna.
Candayım. Bittiler. Geçenlerde bir arada biz şurayı tutmuştuk tutmaç bak. Yine oraya
Oo, solda araba var. Aa, adam var solda Osman, soldaki evde. Oha!
Uçak bir çılgınlık yapıyor.
Osman önümde araba var. Ben az geri gittim. Yok artık, uçaktakini vurdu.
Aa, asist geldi.
Aha gördüm adamı.
Hareketi gördün mü? Hiçbir işe yaramadı. Oy oy. <laughs> Çabuk çık. Kardeşim şu operasyona bakar mısın ya? Yani şuna bakar abi, zipline'ı nerflemeleri lazım. <laughs>
Arabasız olmaz.
Ne oldu lan?
Gelemedi, düştü.
Al işte ya.
Ne verdi?
Al işte ya.
Ne oldu lan? Lan ben bug'a düştüm lan.
Biz uçaktayız.
Ben bir silaha dönüştüm Berkay.
Yay.
Nasıl ya?
Bir UMP olarak oynuyorum şu an. <laughs> Erhan abi bak, ben ölürsem Mehmet abi, tamam mı? Burada Mehmet abi geziyor. Duydun mu? Ben ölürsem Mehmet abi. Kafanı salla. Anladıysan kafanı sallasana. Anladıysan kafanı sallasana.
Tamam, kırmızı sıkıntı, onu anladık. <laughs> Kırmızı sıkıntı. Allah'tan kırmızıyı erkenden kullandım da. Ne şimdi? Mavi ne şimdi? Güveniyorum mavi için. Hız iksiri. Lütfen hız iksiri ya da dev iksiri. Paranoya. Allah'ım en kötü iki iksir. Her gördüğümü kurt sanacağım şimdi ya.
Kim bu ya?
Ya bunu... <laughs> Ya bunlar da burada <laughs> sesleniyorlar biz buradayız diye ya. İksir içmişler, <laughs> onu sattı. <laughs> Sattı ya.
Kaçma lan pıt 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 pıt, ne yapıyorsun? Ayıp ayıp.
Niye böyle oluyor bize gel?
Ben 0 0.
İbrahim. İbrahim lan, İbrahim rahat bırak beni lan. Bayıldı İbrahim.
Oğlum bunun şeyi şey. Ben hangisiyim? Ben şu an dövüyorum değil mi?
Aynen sen şu an dövüyorsun. Abi bu çok antal bu.
Ne oldu? Hepsini doşladım bu arada bilmeden.
Bak. Bu neymiş ya?
Ah
be.
Buraya kadarmış. Emor buraya kadarmış. Geliyorum bak.
Bitmedi.
Lan bitmemiş. Blanka.
Lan rastgele tüm tuşlara bastı.
Durdu. Arkana geçtim dede.
Dede.
Ya şunu yapma.
Gel sopayla vuruyorum.
Lan ölüyorum lan, ölüyorum lan. Sopayı böyle arkadan arkadan vuruyor.
İki tane çok tehlikeli oyuncu yani. Birisi random oynuyor.
Oğlum başlamadık daha, başlamadık ya.
Kardeşim kim diyor başlamadı, böyle bir şey yok. Senin
Ya şunun. <laughs> Ya oğlum bu ne ya? Hiçbir şey yapamıyorum şu adama ya. Ne oldu ha? Şimdi seni var ya ayakta kaldır.
Yani yetenek davranması bizim işimize geliyor. O yüzden tepeye düşüyoruz.
Allah'ım yarabbim ya.
Gel lan gel.
Hiçbir şey yapamıyorum ya.
Gel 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 yanıma gel.
Aynı hareket ya.
Of. Bak 3 tane nerede lan? 3 tane hareket yaptı adam. Uzaktan böyle şey yaptı.
Kardeşim. Ağlama duvarı arkada bak şurada.
Kırmızı araba asfalttaysa ya kamar olur ya Ferrari. O ne lan öyle? Bu arada düz yolda beni küçümseyemez. Bak bana bakın, hızıma bakın, o kadar rahat farkı kapatamayacak. Bak hızıma bakın şimdi. Bak görüyor musunuz? Biz de fena değiliz yani. Gördünüz mü? Nasıl vurup kenara attırdım.
<laughs> Bir dakika, adamı çok ben ahını aldım. Dur çarpabilirim. Bas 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 bas, kaç kaç. Adam gene geliyor. O kadar hızlı bak, gene yetişiyor. Ormanda Funko zayıf. Ben ormanda bu işi hallederim ya. İşte bu. <laughs> 3'e mi geçeyim, Funko'yu mu alayım?
Ya nasıl?
Cahil kıymıklar alalade acemilere karşı. Bunları yeriz bu arada ya. Bak at çok fazla destekçisi var. Arkadaki atlar hikaye, ben size söyleyeyim. Bizim takım bitik ya, ben size söyleyeyim. Bizim takım. <laughs> Cahil kıymıklar kikirik buzlara karşı. Bunların ismini çok beğenmedim. Bunları yeneriz. Deve var lan adamda. Ya domuz 6 gücüm var. 2 adamı öldün ya. Bir şey de yapmadık gibi sanki. İyi de oynuyor gibiyiz ama. <laughs> Cahil kıymıklar, şaşkın yüzücüler. Bunlar harbiden zayıf. Bak bu takımı yenmemiz lazım. Bunlar harbiden zayıf ya. <laughs> Yani biz de zayıfmışız ona. <laughs> Bomba.
Ya.
Portal açıldı. Bitmedi. Oyun bitmedi.
Lan bir dakika, kaçmam.
Oyun bitmedi. Portal.
Lan kaçmam.
Aa, ne oldu? Ne oldu? İlmi bitti sandın. Oradan kaçacağım bize. Kaçacağım.
Kaçamayız ki.
Helal helal helal.
Bak kaldırdı, onu kaldırdı.
Hilmi ben bilmiyorum.
Burada beklersek biri net kaçar. Ben size söyleyeyim ya.
Lan Hilmi nerede kaçacağız?
Lan! <laughs> Kapıyı kapat.
Lan Suat bırak lan. Hayır.
<laughs> İşte bu.
Abi. Abi.
İşte bu. Nasıl ezdim sizi? Paramparça ettim. <laughs> Hemen Osman'a döndük. Osman bombayı çekti. Yalnız çok iyi, yani çok iyi bir düşünce. Oo! Ha. Oo.
O ne lan? <laughs> Öldü.
<laughs> İşte bu.
Biri arabayı ters çevirmiş.
Artık güvendeyiz. Yok artık. Daha benim gördüm. Aha Taha gördüm sen. <laughs> Gel lan buraya sen. Taha. Ya oğlum gene gökyüzüne sıktım. <laughs> Özgüvenim düştü. Abi dışarıya bakar mısın ya? O sırada biz... Abi şuna bakar mısın? Bizim bura tam film sahnesi ya bak. Her şey yığılmış. Kıyamet günü hayatta kalmaya çalışan bir takımız. Tüm güce sahibiz ama birinci olamayan bir takımız. Kırmızı alan yağdırıyoruz burada. Aynen, kırmızı alan yok.
Kırmızı alan ya.
Kırmızı alan tekrar da göstermiyor.
Abi bu kadar etkilediğini biz bilmiyoruz. Peki bunlar zombiye dönüşenler ne yaptınız siz, aşağıda sizi bekledik. Abi bura fazla güçlü olmuş bu ya takım. <laughs>
Evet.
Meteor attıymış. Kanka hiçbir şey olmamış.
Daha bak ölmedi diye daha atıyor oyun. Ha zombiler geliyor, zombileri. <laughs> Zombileri de öldürmüşüz abi ya.
Kıyamet günü.
Daha atıyor bak, daha atıyor. Bu hiç umduğumuz gibi olmadı arkadaşlar. Sonra da bak biz de hiçbir şey olmamış gibi çıkıyoruz. Hiç suçumuz yok. <laughs>